Duran abi bana geldi ya. Bak açık konuşayım ben bu.
Açık konuş. Kapalı konuşma.
He. Duran abi bana geldi. Ne dedi? Evim var dedi.
Ha.
Kızım da var dedi.
Atım var dedi. Neyi varmış?
Kızım da var dedi.
Ne oğlum karıyı kızını yiyeceksin sen.
Yok dürbüki dinle ki.
Kızım da var dedi. Kızımı sana vereceğim dedi.
Araba da var.
Araba da var dedi. Gel benim evde dur dedi.
Sen ne dedin?
Tamam dedim. Ama Duran abi kapatmadı. Ne yapayım?
E Duran abiye bir şeyler verseydin.
Duran abi söylüyorum. Numarayı veriyor vermiyor.
Bu da ne diyor biliyor musun? Senin kızın da senin de bu ana avrat küfür etti mi?
Orada.
He, ettin.
Etmedim. Vallahi etmedim vallahi.
Ettin.
Vallahi etmedim.
Gel ta şöyle gidelim.
Ettin.
Et, etmedim.
Söz.
Etmedim.
O bana diyor küfür eden diyor hala yaşıyorum dedi. Yaşıyor dedim.
Ya şimdi ay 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 yani.
Tamam da edince ne oldu? Yetişti mi sanki?
Yok et, ya şimdi kardeşim.
Allah Allah.
Etmedim abi. Etmedim.
Buna şimdi bunu samimi gördü.
Ben bilmiyorum be.
İyi niyetli gördü. Dedi ki
Ben iyiyim ben de.
E, kötü mü bu adam?
ne zaten iyisin. Yok kötü değil ki.
Koçuyum ben. Koçum sen.
Buna buna dedi ki benim bir evim var dedi.
Koçum, koçum hayatımı koyuyorum.
Bir de kızım var dedi. Arabam var, param var, maaşımız var dedi. Hiç sıkıntı yok. Sen dedi götüreceğim dedi İzmir'e.
Öyle olmayacak ki onu böyle ben konuşturacağım.
Biz de kalacaksın dedi. Biz de kalacaksın dedi buna.
Gizli çekeceksin.
Tamam dedim ben.
Bu da bu da senin kızın da senin de bu bir kalayladı mı onlara?
Tamam demedim mi?
De- önce demedin ki. Önce kalayladın.
Vallahi dedim. Vallahi kanamadım.
Ha.
Ya yalan konuşma.
Ondan sonra on, ondan sonra dedi ki ondan şş, ondan sonra dedi ki e, bana her zaman telefonda diyor ki ya diyor o küfür eden a- şey e, duruyor mu yaşıyorum dedi yaşıyor dedim.
Yalan ağzından akıyor. Hacı hacı hacı. Ağzının lafı doğru konuş. He.
Her zaman bunu soruyor şimdi.
Göndereyim diyeydin.
Yok daha.
Şimdi, şimdi adı neydi bunun?
Sa-
O da bende kalsın.
Adını söyle.
O da bende kalsın.
Ya söyle adını ne olacak ya?
Adını söyle.
Lan ne şey internetten çıkarıyor bu hemen lan.
Çıkarsın.
Yok canım.
Adını çıkarıyor ya. Adını söyle.
Bak, Safiye Safiye.
Adını söyle.
İzmir'de nasıl kapışa gidiyor hemen.
Adını söyle. Soy ismi ne?
Ha bir de telefonu da vereyim mi?
Te- Telefonu ver.
G GDF'sini de ver.
Ha bir de te- adresini de vereyim mi? Gazi onlar sır sır.
Ha. Ha?
Sır her sır her yerde söylenmez.
Ya o arkadaşlık teklif edecek. Başka bir şey yapmayacak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim.
Yahu kardeşim bu adamın gül gibi hanımı var. Ben tutup da şimdi hayır.
Ya buradaki karıdan çekti biraz da oradan gun görsün bari ne olacak?
Hiç.
Yok.
Hemen bir de kul göreyim bunu ya.
Vallahi billahi.
Bunun hayır bunun gül gibi hanımı var. Dünya ahiret bacımız olsun.
Gazi.
Ben şimdi bu tutup da onu yuvasını yıkmam.
Ya tamam da gun gördüm adam. Gun görmedi.
Ben koymadım amına koyayım ya.
Ondakinden oradan gun görsün ne var ki yani?
Oğlan beş beş, oğlan bir yandan kız bir yandan amına sikeyim ya.
Karı bir yandan.
Karı bir yandan amına sikeyim. Zaman yok yok ya. Vallahi billahi var ya bıktım ya.
Gazi şükür et şükür.
Vallahi bıktım ya.
Bak şükür et onu bulamayanlar da var. Allah
Gazi.
Ne?
korusun.
Gazi peki o gelirse sabaha ne edeceksin?
Ha?
O gelirse sabaha ne edeceksin?
Sabaha kadar da o, o işini bilir.
İşi bilir o.
Yok yok. Şükür et bak şükür et Allah. Güzel yuvan var, güzel ev- evin var, yuvan var şükür
He?
Amına koyasın böyle.
et.
Vallahi arada ben minnetim böyle.
Kızın yüzünden, oğlan yüzünden haber aradanım gidecek abi ben.
Nereye gidecek? Tokat'a mı?
Neyse, neyse.
Babasının önüne.
Gazi.
Biraz vaziyet söyle bana diyor.
Lan oğlum.
Beni dinle, beni.
Yok hayır Tokat'a gider. Neye gidecek kız ya?
Beni dinle. Aile sırlarını burada söyleme, boş ver.
Kız oğlanın yüzünden şeyin yüzünden diyor.
Söylemez de bir şey.
Ha, söyleme, aile sırlarını
Karı diyor.
Ha söylemiyorum da.
söyleme, boş ver. Ya sen akıllı adamsın.
Ama ne yapayım?
Yine de alttan al.